Aynı dizide rol alan Nesrin Cavadzade ve Gökhan Alkan aşklarını sosyal medyada ilan etmişti. Cavadzade sevgilisini de ailesiyle tanıştırarak ilişkisinin evlilik yolunda gittiğinin mesajını vermişti. Geçtiğimiz hafta aşka gelip sevgilisini öpücük yağmuruna tuttuğu anları sosyal medya hesabından paylaşan güzel oyuncu, ilişkisindeki yeni bir iddia ile gündeme geldi. Dizide başlayan aşklarını evlilik ile taçlandırmak isteyen ünlü çiftin pandemi sonrası evleneceği iddiası magazin kulislerinde dolaşmaya başladı. Verdiği bir röportajda evlenmeyi ve anne olmayı çok istediğini söyleyen Nesrin Cavadzade, geçtiğimiz Ekim ayında sevgilisi Gökhan Alkan'ı Tarabya'daki bir balıkçıda ailesiyle tanıştırmıştı. Gazetecilerin aileler de tanıştı, evlilik olur mu sorusu üzerine Cavadzade'nin babası onlar bilir, anne ve baba olarak biz karışmıyoruz yanıtını vermişti.